Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen Zotac R T X üç bin altmış Ti ekran kartımız var. Hep birlikte e, bu kartımızın onarım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Müşterimizin şikayeti e, kartta görüntü yok olarak geldi arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, fanlar dönmüyor. Kartımızın e, şu şekilde ayar adaptörümüze bağladığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir çok düşük bir akım çekiyor. Yani kartımızın e, enerji devresinde, enerji hattında bir problem söz konusu. Şimdi arkadaşlar e, henüz kartı hiç açıp e, ağır tespiti yapmadım. Şimdi kartı açıp ağır tespitini yapıp ondan sonra tekrardan e, videoya devam edeceğim. Sizlerin de bunlara benzeyen sıkıntınız varsa arkadaşlar, kasa tetik aldığında şöyle göstereyim. Şu anda kasa start verdiğimiz zaman sadece e, üzerindeki R G B ışığı yanıyor. Onun dışında hiç fan vesaire dönmüyor. Yani yüksek ihtimalle ekran kartınızın enerji devresinde bir sorun vardır. O yüzden e, sistem zaten kartı algılamayacak ve görüntü vermeyecektir. Şimdi kartımızı açıp gerekli kontrolleri yapıp ondan sonra videoya kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kartımızı açıp e, ağır tespiti yaptık. E, kartımızın P E X devresi arızalı arkadaşlar ve o yüzden e, voltajlarda e, sıkıntı var. Kartımızın e, onarım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yani sıkıntılı bir arıza. Şimdi şemasını araştırıyoruz. Biraz şeması zor bulunan bir kart olduğu için şema takibi üzerinden e, arızayı çözeceğiz. Zaten şu anda hiçbir şekilde amper güç çekmiyor. Herhangi bir çip ya da V RAM beslemesi, bütün beslemeler e, şu anda yok. Yani arkadaşlar kartımızın e, durumu bu. Daha önce işlem görmemiş temiz bir kartımız. Kurtarmak için elimizden geleni yapacağız. İşlemleri tamamladıktan sonra tekrardan e, videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Arkadaşlar şu anda kartımızın e, işlemleri yapıldı ve kartımızı teste almak, aldık şu anda. E, şu an teste hazır hale getirdik kartımızı. Arızalı entegrelerin ve komponentlerin değişim işlemlerini gerçekleştirdik. Bayağı bir e, uzun sürdü kartımızın onarımı. O yüzden o aşamaları e, çok fazla çekemedim. Dediğim gibi ilk geldiğinde herhangi bir tepki yoktu kartta. Şu şekilde sistem algılamıyor. Zaten hiç voltajı çıkmıyordu. Yapmış olduğumuz incelemelerde kartımızın voltajlarının çıkmadığını fark ettik. Ve gerekli onarım işlemlerini yapıp şu anda kartımızı teste aldık. Arkadaşlar sizlerin de bunlara benzer e, sıkıntınız olursa bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz her konuda.
Bütün e, marka model bağımsız kartlarla alakalı e, destek veriyoruz. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki onarım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.